Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir leblanc videosuyla karşınızdayız ve yanımızda bu sefer karşımızda Swain var. Swain biraz zorlayabilir matchup'ı. Yine aynı şekilde ürünlerimiz değişmiyor abi. Fix. Yasuo verdiği zırh giydim ama karşımıza Swain'in gelmesi biraz üzdü tabii ki de. Şöyle bir e, bir daha vuralım.
Dikkatli izle.
Bunu yapmanız gerekiyor abi. Bakın şu an takastan da üstün olduğumu söylememe gerek yok herhalde. Şimdi Doran yüzüğünün faydası var bir tane. Onu belki bilmeyenler vardır. LeBlanc'ta farm alamadığın zaman Doran yüzüğü alın abi. Eğer farmda çok kötüyse musibet yerine.
Giriş yapalım.
Çünkü e, şöyle bir şey var. Fazladan beş fiziksel hasar vuruyor abi. Bak mesela normalde elli sekiz vurmam gerekiyor. üç beş dakika ekledin altmış ikiye falan geliyordu. Bak şimdi adam yaklaşsın şu minyonu. Minyona yaklaşsın adam dürteceğim. Elektriğim var şu an. O da yetenek atacak.
Kaçacak yer yok.
Çok güzel. Ya hızlı girip çıktığınız zaman adam yetenekleri bile çok dengesiz kullanabiliyor. Örnek olarak görmüşsünüzdür. İlk kan nereden geldi? Güzeldi Rengar ha. İyi hadi. Rengar hayvan kesin pire bunlar.
Ne büyük keyif.
Adam erken üç oldu. Şunu aldım ben de üçüm. Şimdi üç oldum, elektriğimi bekliyorum. Bakın elektriği bekliyorum. Onu alamadı. Çok güzel. Ee, adama mesafe varken mesafeyi kapatmak için abi önce W atıp sonra zincir atıyorsunuz.
Beni gördü.
Ya da Q zincir de yapabilirsiniz. Fark etmez o. Çok minyon olduğu için öyle bir şey yapmayacağım tabii ki de ben. Minyon biraz daha azaltmaya çalışacağız. Biraz farming yapacağız abi. O olay artık adam yaklaşmıyor çünkü.
Tam da istediğim yerdeler.
Minyon kaçırmak istemiyorum fazla. O yüzden olabildiğince minyona da odaklanmaya çalışıyorum. Rakipte jungle Kha'Zix var. Kha'Zix sıkıntı çıkarabilir. Ee, W kullanırken ona göre kullanalım. Bak burada Kha'Zix şu an. Çünkü dikkat etseniz adam alt taraf oynamıyor. Sürekli üst taraf oynuyor. Osman'a ver o yerime sonra.
Görünüş yanıltıcı olabilir.
Güzel flash aldık en azından. Kanka belli yani. Belli adamın orada olduğu.
Kurnaz mısın yani?
Yani girip de ölmenin hiçbir anlamı yoktu oraya. Demek ki Swain'e gitmiş. Çok iyi.
Şimdi bu adama dalsam mavisi de var. Flash yok ama bu adamın. Geri çıkıyorum hemen. Vereceğim hasarı verdim ben. Fazlasında uğraşmayacağız abi. Tahmin adam base dönecek şimdi. Bir de e, kill üstünlüğü var. üç yüz gold. Biz onu kapatır mıyız farmla? Yani on milyon falan üstünüm. Tamam, dönelim base'imize biz de. Ee, milyonlar kule altına zaten. Swain T P atmak zorunda. Yoksa farm kaybedecek. Hemen itemimizi alıp dönelim biz. Şöyle bir şey alalım. Bunu. Ee, bir de şuradan şunu alalım. Bir de ayakkabı alalım. Tamam. Tamam, lane bana pushlayacak burada. Gördüğünüz gibi. Şu iki milyon kule altı girdiği için bana pushluyor. O Swain gerçekten T P kullanmadı mı? Çok güzel be. Swain T P kullanmadığı için aramızda on dört milyon fark girdi. Ve lane bana pushluyor yine aynı şekilde. <clears throat> Bizim işimize gelir. Ha, Swain bu arada bota gitti.
Güzel bir giriş.
Şunları da kule altı atmak istiyorum ben. Oğlum kime vurduğum belli değil lan. Bazen mi oluyor ya? Yok, bunlar da kaybedecek.
Bildiğimiz hedef.
Adam bir de buradan geçirmez isem eğer ben. En azından bir iki üç milyon daha kaybettiririm. Kha'Zix de mi geliyor bu? Kha'Zix de bottaydı.
Ne büyük yol.
Çok güzel. Farmda güzel bir şekilde fark attık abi. Ee, şimdi ne yapacağız? Kaybolacağız hatta. Bak kaybolduğun gibi bot kayboldu.
Sabırlı olmalısın.
Bak şimdi botu gördünüz mü? Geri çıktı direktmen. Yetenek kullandı. Atlıyorum üzerine. Gördünüz mü abi teki? Adam bir de benden üstün.
Beni gördüğüne şaşırdın mı?
Şimdi kuleye vursam plate alacağım. Şu grubu da iteyim ben hızlı bir şekilde. A T P kullandı bu. Güzel. İşime gelir böyle şeyler benim. Kha'Zix base'de. Az önce bizimkiler kovaladı Kha'Zix'i. Onu gördüm. Ona göre biraz da agresif oynayacağız.
Tam da istediğim yerdeler.
Yani birer vuruş. Sonra buraya.
Aldık onu da.
Her şey ayarında.
Mana yok. Mana yok. Mana yok. Sıkıntı yok. Güzel güzel güzel. Biraz geç kaldım ya. Minyon olmak yerine gidebilirdim aslında. Gitseydim bizim adam ölmezdi orada.
Kaçacak yer yok.
Bir W mana gelse hızlı bir şekilde pushlayıp gideceğim base'e. Hadi mana geldi. Çok güzel.
Dikkatli ol.
Seviye atladığım için gene mana geldi. Şuraya da pushlayacağız abi. Base döneceğiz. Şu an Swain'in üstünüz bayağı bir. Tamam, dönelim base'imize abi. Farmımız çok güzel. Bu arada LeBlanc'ta uzun süredir böyle farm yapmamıştım. Farm'a çünkü çok odaklandık. Odağımızın da karşılığını aldık. Bak mana sıkıntısı çekiyordum. Artık mana sıkıntısı çekmeyeceğim abi. Aa, alamıyorum bu arada bunu. Şunu alıp şunu alsam.
Şimdi nereye?
Güzel. Bu adam lane pushlayacak büyük ihtimal. Tam düşündüğün gibi oldu. Ee, adamın can çalması var. Bu itemi o yüzden erken bitireceğim. Kimyasal çürütücüyü. Ya ben Morello seçmiyorum. Tercih etmiyorum ya. Hani eğer siz de mana sıkıntısı yaşıyorsanız benim gibi, hani sürekli ben sağa sola zıplıyorum, gidiyorum, geliyorum. Yapıyorsanız kimyasal çürütücü tam istediğiniz gibi bir item. Lane'i buraya çıkmamdaki sebep, sebep diyorum, sebep tabii ki de Swain'in bir yerlere gideceği zaman benim de rahat gittiğimde farm kaybetmemem.
Mısın yani?
Swain kayıpta da şu an. Yok, Swain buradaymış, pardon. Geride bir yerde bekliyor bizi. Kha'Zix var aşağıda.
Güzel.
Kha'Zix bota yürüdü. Şu an agresif şekilde oynayabiliriz aslında adama. Bana doğru yürüyor. Bakın Kha'Zix daha beş level, ben sekiz level olmuşum. <clears throat> Swain'de daha yedi, yeni yedi level oldu. Ee, ben dokuz olacağım bu sefer de.
Beni gördüğün.
Yani hızlı bir şekilde level farkı koydum abi adama. Orada kolay değil öyle Swain'e level farkı atmakta. LeBlanc'a counterlıyor Swain. Bakın takas gördünüz mü abi? Çok ince değil mi? Kha'Zix sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yapamıyor. Bak sürekli. Bakın ben de takip ediyorum. Takip o. Dönüyoruz geriye. Alacağım birkaç milyon da aldım oradan. Yani. Aa, sur verdiler. G G. Erken oyun LeBlanc win. Like atmayı, video hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşürüz.